Şimdi Sayın İmamoğlu'nda kalmıştık ya, dedik ya işte acaba keramet İstanbul'da mı yoksa kişide mi? Bence keramet kişide, yoksa ondan önce işte Nurettin Sözenler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığında niye Cumhurbaşkanı olamadılar sorusunu sorarım ben size.
Evet.
Hal böyle olunca İmamoğlu'ndan tekrardan bir Cumhurbaşkanı yaratılmaya çalışılmasının hikayesinin altında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın yazdığı hikaye var orada. O başarı hikayesi var ve Sayın Cumhurbaşkanı'na benzetilmesi var Sayın İmamoğlu'nun. Çünkü Sayın İmamoğlu da sürekli kendi muhatabı olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nı alıyordu ve almaya da devam ediyor.
O yüzden de birileri de e, Junior e, diyorlar, yani Junior Erdoğan <laughs> falan diyorlar.
Şimdi hal böyle olunca da yurt dışındaki bu kaynaklar da, bu sermayeler, bu işte küreselciler, bu emperyalizm ne derseniz deyin.
Evet.
Burada tahakküm kurmaya çalışan, ülkemizin bağımsızlık mücadelesine akamete uğratmaya çalışan bu gruplar, bu kişiler, bu devletler tabii ki de bizim iç işlerimize müdahale noktasında yine bu tarz söylemlerin devam ettirmeleri gayet doğal, doğal ve tabidir. Sayın İmamoğlu'nu bu şekilde ortaya çıkarmaları da Sayın İmamoğlu'nun gururunun, egosunun pohpohlanmasından başka bir işe yaramayacaktır. Diğer taraftan Selçuk Bey'in isminin ön plana çıkarılmasını da ben ters manada okumak, okumakta fayda görüyorum.
Nasıl okuyacağız?
O da şu. Şu anda Baykar dünya üzerinde en fazla İHA ve SİHA'yı yapabilen ve bildiğim kadarıyla müthiş bir ihracata ulaşan bir şirketimiz.
Evet.
Bizim yerli savunma sanayimizin ürünlerini üretiyorlar. Helal hoş olsun. Orada çalışan ve savunma sanayimizde çalışan tüm mühendislerimize, tüm emekçilerimize, emektarlarımıza, baştan sona herkese helal olsun. Buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayaklarına taş değmesin diyorum.
Evet.
Devam etsinler. Üretmeye devam etsinler. Şimdi burada Selçuk Bey'in dünya üzerinde de bakın dikkatinizi çek, şuraya çekeceğim. Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'ya satılan İHA ve SİHA'lar dikkat çekti. Türkiye oraya satıyor dediler. Dünyanın en gelişmiş İHA ve SİHA'larından bahsedildi. Hal böyle olunca bir anda dediler ki ya Türkiye bunu nasıl yapabiliyor? Türkiye kendisi İHA ve SİHA yapabilecek konuma nasıl geldi? Bizi dinlemiyor. Demek ki kendi içerisinde bir üretim. Biz bunu nasıl engelleyebiliriz? Şimdi Selçuk Bey'in adını veya Baykar'ın veya Bayraktar ailesinin adını, Haluk Bey'in de yine keza adını bu şekilde siyasete malzeme ederek veya gündeme getirerek aslında bir yıpratma çabası, kendilerinin üretmeye çalıştıkları ve ürettikleri, geliştirmeye çalıştıkları bu markaların, bu ürünlerin, bu evet. savunma sanayimizin kıymetli parçalarının, teçhizatının, mühimmatının ne derseniz artık bunların önüne akamete uğratmak, bunları üretmesini engellemek ve tamamen odak noktasını savunma sanayi ve yerli bağımsız tam Türkiye hedefinden ziyade siyasete çevirip odak noktasını değiştirmek amacıyla bir e, yapılan çalışma, siyasi çalışma. Bakın bu bence az önce hocam dedi ya, ülkeler sadece savaşla, tankla, tüfek,
Tabii canım.
Evet.
tüfekle işgal edilmez. Bakınız bu da benim şahsi fikrime göre beşinci kol faaliyetidir bu da.
Bir nebze de bir beşinci kol faaliyetidir. Siz ülkenizin en önemli, bir ülkenin en önemli üreticisini, dünyaya mal olmuş, savunma sanayisinde bağımsızlığını ilan etmiş üreticisine karşı yurt dışından böyle bir hamle yaparsanız bu ülkenin iç işlerinde siyasetine müdahale etmek anlamına gelir ve bu da beşinci kol faaliyeti olarak değerlendiririm ben bunu. Bunların sebeplerinin altında masumane şeyler olmadığı düşüncesindeyim. Ee, son olarak da siz şunu sordunuz. Teknik direktör ve iki forvet.
Hmm, aynen. <laughs>
iki bin yirmi sekiz planı ne?
Şimdi bakın ben bu
Tabii tabii öyle, aynen öyle söyledi.
C H P'nin.
planlar bu planlar çok değişir.
Evet.
Yani dört yıl var. Bu dört yıl içerisinde biz bu köprünün altında çok sular geçer. Her hafta başka bir şey konuşuruz yerel siyasete ilişkin.
Vallahi yeni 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 kişiler çıkar, yeni oluşumlar olur.
Yeni partiler çıkar. Tabii yeni birliktelikler olur.
Her şey olur.
Her şey olur.
Allah ömür versin.
Her şey olur.
Yarına çıkacağımızın garantisi yok.
Evet.
O doğru.
Yani bu kadar büyük konuşuyorlar da yani e, bunu da değerlendirmek lazım.
Siyasete yirmi dört
Tabii canım yani
Tabii doğru.
saat çok uzun bir
yani yirmi dört saatlik için bizim hepimiz için bile şuradan adım atacağımızın
süre.
Adı
garantisi yok.
Peki.
Ben şuraya değinmek istiyorum. Sayın İmamoğlu'nun müthiş bir güçlenişi ve Sayın Özgür Özel'le yaşanan işte bizim de gördüğümüz bir güç savaşı.
Kardeşlik hukuku diyorlar ya.
Bir güç savaşı ama onlara göre kardeşlik hukuku, birlik
eş başkanlık ya.
Evet.
ve birlik beraberlik, eş başkanlık vesaire.
Yok, bence eş başkanlık bitmiştir artık.
O bitti zaten.
Bence bu seçim sonucuyla Özgür Bey direkt artık genel başkan.
Direkt genel başkan oldu. Eş baş...
Bitmiş. Hayır.
Ha, Özgür Bey mi?
Özgür Bey artık genel başkan. Evet evet kesin.
Ha, tamam.
Özgür Özel Genel Başkan.
Kesin.
Tamam.
Kesin.
Peki.
Şimdi şuraya değinmek lazım.
Yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan.
Yok, yani her anlamda yok. Ben düz anlamında da söylüyorum. O güç mücadelesinde ben çok öne geçtiğini düşünüyorum şu an.
Hocam, hocam Özgür Bey'i çok takdir ediyor son günlerde.
Hayır. Takdir etme. Yani iyi şeyleri takdir ederiz.
Seçimden sonra bence.
Niye etmeyelim?
Ya sonuçta seçim başarısı varsa
Sonuçta e, son
Ama umulduğu
takdir edersin.
derece hayır.
gibi umulduğu gibi çıkmadı Özgür Bey.
Son derece e, ağırbaşlı, düzgün açıklamalar, devlet e, yani devlet terbiyesiyle yapılan her şeyi, ülke yararına olan her şeyi takdir ederiz.
Hal böyle. İşte ha, umulduğu gibi çıkmadı. Sanıldığı gibi çıkmadı.
Kim yaparsa yapsın.
Son bir cümlemle hemen
Hiç.
Lütfen, lütfen Mehmet Bey'e geçeceğim.
değerli konuklarımızın zamanını çalmak istemem.
Evet.
Şunu söyleyeceğim. Sayın İmamoğlu'nun bu güçlenmesi vesaire ama Mansur Bey çok ciddi bir başarı elde etti. Mansur Bey'in bu başarısı kendi şahsi başarısıdır.
Evet.
Evet.
yüzde altmışlık bir oy oranı.
Ve fark çok müthiş bir fark.
İki kat neredeyse bir fark oranı.
Tabii ama ama nedense öne çıkarılan o değil.
İşte ha. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki dengeler, dengeleri korumak için bence Özgür Bey çok kritik bir hamle yaptı orada.
E sonuçta eski ülkücü sıfatı var hocam yani.
Sayın İmamoğlu kadar Sayın Mansur Bey'e de önem arz atfetti.
Doğru, katılıyorum.
E, hal böyle olunca da evet iki tane bizim
Yalnız değilsin dedi yani. Bakacağız dedi.
İki forvet var.
adayımız var dedi. İki forvetimiz var ama dedi ben karar vereceğim dedi neyin ne olacağına. Şimdi o ne ben karar vereceğim kısmına çok inanmamakla beraber gelecekte ya da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki senelerde, aylarda neyin ne olacağını çok daha net göreceğiz. Ama bir denge politikası gittiğini düşünüyorum.
Ben hatta Özgür Bey'in kendisinin de artık kesin olarak potada olduğunu düşünüyorum.